Herkese merhaba. Bugünkü videoda arkamda görmüş olduğunuz şeker kamışı farmını yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeleri chest'e koydum. Biraz sandık lazım. Şeker kamışlarını ekebilmek için toprak. Şeker kamışının önünde cam, renkli camlardan koyuyorum ben. Ve biraz dekorasyon bloğu, bu gördüğünüz o kısmı kapatmak için ve arkasına kullanmak için. Daha sonra biraz redstone repeater, iki tane redstone komparatör yeterli. Biraz redstone, biraz redstone blok. Işık taşı gerekli değil ama ben kullanıyorum. Biraz e, çit kapısı ve birazcık da ray lazım. Ve bir adet de hunili vagon lazım. Bir tane şalter yeterli. Bu gerekli değil. Ve kaç tane yapacaksanız o kadar dispenser lazım. Biraz kova lazım. Bunları dispenserların içine su doldurup koyacağız. Hemen build'imize geçelim. Öncelikle farmımızın çalışma prensibini anlatayım. Bu klasik şeker kamışını suyun yanına ekiyoruz. Üstünde dispenser var. Dispenser su kovası var içinde. Düğmeye bastığımız zaman dispenser şeker kamışını kırıyor. Daha sonra tekrar geri alıyor. Şeker kamışları burada. Alttan gelen minecart bu şeker kamışını üsttekini emiyor ve buradan chest'e aktarılıyor. Çalışma prensibi bu şekilde. Bazen bug oluyor. Dispenser e, iki defaya boşaltıyor ya da boş kovayı tekrar buraya atıyor. Boş kova tekrar buraya geldiğinde diğer sistemlerde sizin o eşyalarınız kayboluyor. Kamışlar kayboluyor vesaire. Hepsi kayboluyor. Ama burada tüm eşyalar hepsi alttaki minecart sistemiyle sürekli kayıpsız olarak buraya düşüyor. Görüyorsunuz hepsi burada. Buradan chest'e aktarılıyor. Sistemin çalışma mantığı bu şekilde. Şimdi raylarımızı döşeyeceğimiz zemini hazırlayalım. Birer redstone blok koyuyorum, sekiz blokta bir. Daha sonra üzerlerine rayları koyacağım. Güçlendirilmiş raylarla birlikte. Bir iki tane koysanız yeterli. Fazlasına gerek yok. Daha sonra hunilerimizi bağlayalım hemen. Ee, siz hunileri chestlerinize bağlayacaksınız. Ben de hunilerimi aşağıdaki chest sistemine bağlı olan hunilere bağlayacağım. Hemen şuna bağlayayım. Şu şekilde.
Buraya bağlayacağız. Hunilerin üzerine normal ray koyuyorum. Devamına normal ray ve güçlendirilmiş ray koyacağım ki sonunda dönüp tekrar devam etsin. Daha sonra üzerine copper minecart koyup devam ediyorum işlemlere. Rayların üzerindeki sıraya toprak koyuyoruz. Toprakların üzerine şeker kamışı ekeceğiz. Daha sonra şeker kamışı için su gerekli. Suyu tutacak bölgeyi hazırlıyorum. Sağını ve solunu kapatıyorum, altını. Hızlıca buraya geçelim. Üzerine redstone döşeyeceğimiz hattı bitirelim. Redstone hattını bir önceki videoda anlattığım şekilde bir chunk sınırına kızıltaş yenileyici gelecek şekilde döşeyelim. Dispenserları yerleştirelim. Kızıltaş yenileyici olan bölüme dispenser koymuyoruz. Bunların içine her biri içi su dolu kovaları yerleştirelim. Hunili vagon sistemi sayesinde bu koyduğumuz kovalar herhangi bir bug'da iki defa fırlatıldığında yere düşüyor. Yere düştüğünde hunili vagonunu alıyoruz ve aşağıdaki chest sistemine düşüyor. Daha sonra gelip tekrar koyabiliriz. Herhangi bir kaybı olmadığı için bu sistem çok güzel. Daha sonra dıştan görünümünün de güzel olmasını istiyoruz. Onun için ön tarafına üç sıra taş görünümü, daha sonra üç sırada cam, suyun önünü kapatacak şekilde şeker kamışının. Onları diziyorum hızlıca. Farmın içerisinde rahatça hareket edebilmek için ben çit kapısı kullandım. Çit kapısının üzerine de ışık taşı koydum. Birazcık ışık olabilsin diye. Siz bunu daha farklı bloklarla yapabilirsiniz ya da komple kapatabilirsiniz. Eğer araya blok koymazsanız iki dispenser'ın arasındaki boşluğa su olacak ve sistem bug'a girecektir. Bilginiz olsun. Farmımız bu şekilde. Ben üst üste yaptım. Siz yan yana, sağa sola bir şekilde yapabilirsiniz. Bu sizin claiming tarzınıza bağlı. Farmı üst üste yaptığım için redstone'larını da yukarı taşımam gerekiyor. Bunun için redstone torch tower yaptım ben. Bu şekilde yapılıyor. Redstone, üzerine blok, üzerine redstone torch, üzerine tekrar blok, tekrar redstone torch.
Bu kattaki Redstone Torch Tower'da redstone sinyali ters bir şekilde geldi. Yani aktif olarak geldi. Bunu tersine çevirmemiz gerekiyor. Bu şekilde blok yanına redstone torch koyarak sinyali tersine rahatça çevirebiliyoruz. Daha sonra devamında redstone repeater koyup sistemimizi tamamlıyoruz. Bir tane şalter yeterli demiştim. Bunu da test etmek amacıyla buraya yerleştiriyoruz. Herhangi bir durumda buradan açıp kapatabilir. Sistemi buradan test edebiliriz. Şeker kamışlarımızı hızlıca ekelim. Gördüğünüz gibi Hopper Minecart alttan şeker kamışlarını çok seri topluyor. Şimdi farmımızın en önemli kısmını yapalım. Ben burada sekiz tane huni kullandım. Ama arkadaki sistemde yaklaşık otuz iki tane huni var. Siz de otuz iki tane kullanırsanız doğru zamanlamayı yapabilirsiniz. Hunilerin içerisine sadece bir adet herhangi bir eşya koymanız gerekiyor. Bu eşya hunilerde sürekli bir döngü sağlayacak ve redstone komparatör ile bu eşya istediğimiz huniye geldiğinde redstone sinyali alabileceğiz. Dispenserların iki defa çalışması gerekiyor. Yani birincisinde suyu boşaltması, ikinci sinyalde tekrar suyu içine çekmesi için iki sinyal gerekli. O yüzden peş peşe olan iki huniye ard arda iki tane redstone komparatör bağlıyoruz. Bu şekilde redstone sinyalini ikiye çıkartmış oluyoruz. Bu iki tane sinyali burada nasıl e, dispenser'a aktaracağınızı gösteriyorum. Direkt dispenser'a bağlayabilirsiniz ya da yukarı doğru yaptığınız to- torch tower gerekli. Onu da burada gösterdiğim şekilde bağlayabilirsiniz. Burada baktığımda redstone'ların yeterli uzaklıkta sinyal vermediğini fark ettim. Hemen bir tane daha redstone yenileyici koyup zamanı arttırıyorum.
Burada çift sinyal gelince birincisinde suyu boşaltıyor. Daha sonra ikinci sinyal gelince suyu tekrar içine alıyor. Bunu farklı şekillerde de yapabilirsiniz ama şu andaki sistemde en verimli ve en hatasız şekilde yapılan sistem bu. Yani diğerleri bug verebiliyor, hata verebiliyor ama bununla ömür boyu garantili. Anlamayanlar için yukarıdaki sistemin aynısını yapayım. Hemen şuraya redstone torch koyuyorum. Ve dispenser'a bağlıyorum redstone'la. Bu şekilde yukarıdaki sistemin aynısı oldu. Daha rahat anladığınızı düşünüyorum şimdi. Farmımızın çalışma sistemi bu. Hunilerde dolaşan item e, redstone komparatörle sinyal veriyor. Daha sonra dispenser'dan su boşalıyor. İkinci sinyalde dispenser suyu tekrar çekiyor. Şeker kamışlarını alttan minecart topluyor. Herhangi bir durumda gene diğer eşyalarda minecart topluyor. Herhangi bir bug vesaire olmuyor. Atlamadan geçmeyelim. Bu hunilerin üzerine blokla kapatmanız gerekiyor. Çünkü başka bir eşya düştüğünde sistemin zamanlaması bozulur ve sistem bug'a girer. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir beğeniyi ve abone olmayı çok görmeyin lütfen. Buradaki butondan abone olarak destek verebilirsiniz.